Merhaba terazi burçları, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, bugün aşk genel kariyer açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle e, alma verme dengesini koruyalım. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım güzelliklerim. Ve e, arkadaşlar, evet, burç yorumları yapıyorum. Size özel, e, diğer burçlara özel. Ama benim e, farklı bir açılım yapmamı istiyorsanız, işte aklımdaki insana karşı neler yapmalıyım ya da hangi duruşu sergilemeliyim, aklımdaki insan bana karşı düşünceleri nedir ya da on beş gün içerisinde neler yaşayacağım gibi videolar çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de ona göre yol çizelgesi oluşturayım. <clears throat> Ona göre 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 <laughs> ona göre e, video çekeyim arkadaşlar. E, başlayalım o zaman. Güneş kartım şöyle köşeye, zaman kartım, klasik kartım buraya gelsin bakalım. Evrensel enerji kartımı da köşeye bırakayım. Bir bakalım terazi burçlarımı neler bekliyor. Terazi burçlarımı neler bekliyor? Evet, araba kartı arkadaşlar, bir yol e, çizelgesi oluşturmanız gerektiğinizi söylüyor kartlar ve bir düzen istiyor olabilirsiniz. Rayına oturmayan bazı konular var. Bir gelgitli olduğunuzu görüyorum. Acaba acabalarınız ve kararsızlıklarınız var. Düşünce ve mantık arasında, mantık ve duygular arasında daha doğrusu bir e, nasıl söylesem ikilemde kaldığınızı görüyorum. Ve şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar, sizin e, beklentilerinizin karşılanma vakti geliyor dedi. Hani duygusal anlamda evet e, yarım kaldım ya da e, yarım kalmış bir hikaye olabilir. Üzüldüğünüz bir konu olabilir arkadaşlar. Burada daha çok duygusal anlamda görüyorum. Ailesel, e, aklınızdaki insana dair duygusal bir bağlantınız olan bir kişiye karşı bir kararsızlık içerisinde olduğunuzu ya da karşı tarafın size karşı bir kararsızlığın olduğunu, aslında sizi sevdiğini ve sizinle ciddi bir ilişki adım atmak istediğini görüyorum. Burada bir şeyleri onarmak istiyor. Sizi stokladığını görüyorum zaten. E, mutluluk, huzur istediğini, e, senden önce duygusal bağının hiç olmadığını ve sen diyor benim ruhuma dokundun, gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı diyor. E, burada Gerçekten de seninle anlaşma noktasında planlamak, şekillendirmek istediğini, uyum sağlamak, ahenk içerisinde yaşamak istediğini görüyorum. Ama burada bir e, kalp kırıklığı, e, üzgünlük, keder, acı görüyorum. Kendisinin elinde olmayan bir konudan dolayı bir konu aşamasında kararsız kaldığını ve acabalar içerisine girdiğini görüyorum. Bu insan arkadaşlar gerçekten de sizin ruh eşiniz olabilir. Çünkü burada e, gitmekle kalmak arasında gelmiş, e, aynı o noktada bekliyor şu an. E, bir şeyleri yıkmam, sonlandırmam gerekiyor dedi. Ay, bayağı oynadı tripod. <laughs> E, seninle barışmak istediğini söylüyor açıkçası. Sanırım o gururu, egosu ya da sana gelmesini engelleyen bir konudan itibaren sana adım atmak istediğini ve dengeye gelmek istediğini. Ya evet, bu konu beni üzdü, kırdı ama ben bir şekilde seninle barışmak istiyorum diyor. Daha çok senin barışmak istediğini hissediyorum dedi. Ben biraz gururumdan, egomdan ödün vermiyorum ama biliyorum ki aramızda çok güzel bir denge, uyum var dedi. Aşkla başladık arkadaşlar. Devam ediyorum. Ne söylemek ister kartlar bana sizinle alakalı? Öncelikle rütbeli ya da olduğunuz konumda yükselmeye başladığınızı, işinizin ehli olmaya başladığınızı söyleyen kartlar var. Konfor alanınızda bir değişiklik, güç elde edeceğiniz, baskınlık sağlayacağınız bir e, yerleşim, bir konum, bir yer olacağını görüyorum. Ya bir yerden bir yere gidebilirsiniz. Yolculuk görünüyor arkadaşlar size. Bir düzen. Evet, bir şart, e, şartlarının zor olduğunu, mücadele ettiğinizi görüyorum. Ama diyor ki eğer diyor kendi hayatın çemberisi, çemberisi içerisindeysen eğer dedi, insanların lafları sözleri de çok da seni e, bağlamasın dedi. E, çekicisin, sevimlisin. Zaten cazibeni, enerjini, o güzel çekim yasasını kullanırsan dedi. Olumlu düşünüp olumlu yaşayacağına inanırsan dedi. Taviz vermezsen kendinden, sınırlarını, çizgilerini belirlersen gerçekten de burada saygınlık kazanacağınızı, e, yükseklik, rütbe, iktidar, itibar yaşayacağınızı görüyorum. Ama yine de siz bir fedakarcı bir yönünüz var ya, hani merhamet yönünüz. O sizi biraz ele veriyor. İyimser yaklaşıyorsunuz diyor. Ama diyor özgürlük senden geçiyor diyor. Arkadaşlar aşk konusu olsun, iş konusunda olsun alma verme dengesini koruman gerekiyor diyor kartlar burada bana.
Bir devam edelim. Aşk konusunda ne söylemek istiyor evrensel kartım? Evet, pes etme noktası arkadaşlar. Bir şeyleri artık sonlandırmak, bitirmek istediğinizi ya da bittiğini, ilişki konusunda bazı konuların bittiğini, ya biz bir daha bir araya gelmeyiz diyen bir yönünüzün olduğunu görüyorum. Ama bir yandan diyorsunuz ki Jüpiter diyorum, Mars geldi. Bir mücadele, savaş, emek, eril enerjinizin, o katı tarafınızın ön plana geldiğini, ön plana çıktığını görüyorum. Ama bir yakın bir zamanda bir iletişim, aklınızdaki insanla bir iletişime geçme çabalarında olabilirsiniz ya da karşıdaki insan iletişime geçmek isteyebilir. Çünkü sizi araştırıyor, stokluyor, takip ediyor arkadaşlar. Haber alıyor sizinle alakalı. Burada ben çevresel faktör engeli görüyorum. Bu insan size şefkat duyuyor. Duyarlı yaklaşıyor. Senin o huzurunu, o şeffaflığını, duruluğunu hissettirmişsiniz. O hayal dünyasından çıkartıp gerçek dünyayla yüzleştirmişsiniz arkadaşlar. Biraz da olsun ona nefes olmuşsunuz. Devam edelim. Bu aklınızdaki insan bana ne söylemek istiyor? Üç kartı alalım şöyle aklınızdaki insana dair. Üç kişi de olabilir, iki kişi de olabilir aklınızda olan, bir kişi de olabilir. Geçmişteki insandan öğrenmek istediğiniz bir şey varsa. Hmm. Hepsini seçiyorum, aynı kişiye de diyebilirsiniz. Devam ediyorum. Birinci kartı seçen arkadaşlar, geri çekildiğimde kendi içine dönmem ve pardon kendi içine dönmen, kendi büyümene ve iyileşmene odaklanman gerekiyor. Öncelikle biz e, bu kadar sınanıyoruz, bu kadar e, sınav içerisine giriyoruz dedi, mücadele ediyoruz dedi. Aslında dedi bizim iyileştirmemiz gereken yönlerimiz var dedi. Anlamamız gereken, büyümemiz gereken, büyütmemiz gereken, geliştirmemiz gereken, duygusal anlamda e, birbirimize değer vermemiz gerektiğini anlamamız için aslında zorlu süreçlerden geçmemiz gerekiyor dedi. Ve kendine odaklan, bakımlı ol diyor. Bakımlı ol dedi. İkinci kart seçen ruh taşlarım, birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimleyebileceği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklidir diyor. Öncelikle arkadaşlar az önce bir şeffaflık, saflık, masumluk görmüştük, hatırlıyor musunuz? Çok güçlü bir ilişkinizin olduğunu ve e, derinlerine kadar, iliklerine kadar hissettirdiğinizi söylüyor ve bir şekilde diyor biz yan yana geliriz. Hani bu dene, deneme oldu, sınav oldu bizim için ama biz bir şekilde yan yana geliriz diyor kartlar.
Üçüncü kartı seçen ruhtaşlarım, kendime karşı gerçekten dürüstüm. Senden başka kimseyi arzulamıyorum. Arkadaşlar çok net bir şekilde duygusal bağ yaşamış bu kişi sizinle beraber, yaşamadıysa arkadaşlar yaşamak istiyor. Tutkusu, manyetik çekimi çok yoğun. Arzuluyor sizi arkadaşlar ve size karşı bir takıntısının olduğunu düşünüyorum açıkçası. Devam edelim. Zaman kartından üç tane alalım o zaman. Zaman kartından üç tane alalım. İş, aşk, genel sağlık konusunda bir zaman alalım arkadaşlar. Sorun siz isterseniz. Bekletip sorabilirsiniz. Birinci kartı seçen arkadaşlarım, ruhtaşlarım, Kasım ayı. Arkadaşlar, sizin bir dakika arkadaşlar. Ee, kış aylarında, zaten şu an Şubat'tayız. Ee, kış aylarından beri e, beklediğiniz bir insan olabilir. Ya bu insan ne zaman gelecek diyorsanız arkadaşlar, kış ayı bitmeden merak etmeyin gelecek. Yani Şubat ayında ben hissediyorum daha çok. Ee, hissettiklerime göre her zaman yorum yapıyorum. Arkadaşlar kış aylarında bu kişi size tekrardan bir adım olacak. Evet, unutmuş gibi olabilir ama e, bu insan kış ayı bitmeden diyor sana dönecek tekrardan dedi. Eğer e, iş konusu da diyorsanız işte ne zaman düzelecek arkadaşlar, kış ayı bittikten sonra. Evet, birilerini bekliyorsanız arkadaşlar bekle diyor, sabırlı ol, huzurlu ol, keyif al diyor, ahenk içerisinde ol diyor, akışa bırak, tevekkül ol dedi. Ve bu değecek buna dedi. Allah kalpten isteyen e, duaları kabul eder arkadaşlar ve kalpten iste ki sana versin diyor kartlar. Üçüncü kartı, yani meditasyon dua yapabilirsiniz. Ben üçüncü, ikinci kartı seçen arkadaşlarım için söyleyeceğim. Birkaç gün içerisinde arkadaşlar, çok yakın bir zamanda, ya hepsini seçtiyseniz eğer e, şöyle alabilirsiniz. İşte birkaç gün içerisinde ama Kasım ayı diyorsunuz. Arkadaşlar işte dediğim gibi yakın bir zamanda Şubat ayında bile adım atabilirler size e, demiştim zaten. Birkaç gün içerisinde aşk, arkadaşlar aklınızdaki insan, ay aşkım diyecektim. <laughs> Birkaç gün içerisinde arkadaşlar size Ee, gelecek beklemediğinizden daha hızlı geleceğini görüyorum. Ya siz bayağıdır bekliyorsunuzdur. Ya ben beklemeyeceğim artık diyen ruhtaşlarım varsa bekleyin. Gerçekten de bunun için değecek diyor. Meditasyon, dua, huzur, içerisinde ol, keyif al. Ya bunları unutmayın arkadaşlar. Yani sabır etmeniz gerekiyor. Emek vermeniz, çaba sarf etmeniz gerekiyor dedi kartlar. Bu şekildeydi ruhtaşlarım. Terazilerim inşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Benden istediğiniz videoları zaten her zaman ücretsiz bir, bir şekilde hizmet veriyoruz biz. Ee, ücretsiz bir şekilde de videolar hazırlayacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi sizin için geliyoruz buraya. İhtiyacınız olduğu için. Ee, ben de size ışık işçiliği yapmak istiyorum. Ee, şeffaf, huzurlu, şifa dolu açılımlar yapmak istiyorum. Bir farkındalık olsun diye. Umarım arkadaşlar iyi geliyordur size. Sesim olsun, açılımım olsun, şifa olsun arkadaşlar bu açılım size. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kocaman kalbinizden öpüyorum arkadaşlar.